Sorularla Risale sitemize gelen bir soru şöyle. Üstad Hazretleri Risaleleri neden methediyor?
Evet. Şimdi üstadımızın hayatı boyunca insanların kendisini methetmesinden çekindiği kadar belki tarihte çok az insan böyle bir halet-i ruhiye ile insanlardan çekinmiş diyebiliyoruz. Tarihçi hayat ortada. Hatta insanların onun yanına gelip ondan dua istemeleri, onun yanına gelip elini öpmeleri, onun yanına gelip onun yanında durmaları, simasına bakmaları Üstad'a çok ciddi manada dokunduğunu abilerimizin hatıralarında biz okuyoruz. Ayrıca kabirden sonra da, hayatım hitama erdikten sonra da yine insanlar benim yanıma gelip işte beni bu manada e, mübarek bir zat gibi e, görmeleri bana çok ağır gelir diye dua etmiş. Ya Rabbi benim kabrim, kabrim de bilinmesin diye abilere de tavsiyede bulunmuş. Birkaç kişiden başka kimse bilmesin.
Evet.
Şimdiye kadar da hala yeri bilinmiyor. Bundan dolayı bu mevcut halini nazara aldıktan sonra biz bu meseleyi ona göre değerlendirmemiz gerekiyor. Mesela biz bakıyoruz, üstadımız bununla alakalı acaba neler anlatmış diyelim mesela. Sikke-i Tasdik Gaybi'de bununla alakalı sekizinci şuada şöyle bir ifade geçiyor. Diyor ki, malum olsun ki ben Risale-i Nur'un kıymetini ve ehemmiyetini beyan etmekle Kur'an'ın hakikatlerini ve imanın rükünlerini ilan etmek ve zaaf-ı imana düşenleri onlara davet etmek ve onların kuvvetlerini ve hakkaniyetlerini göstermek istiyorum.
Evet.
Demek ki üstadın kendisini methetmesi değil, üstad Kur'an'ın malı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her asırdaki bir varisi hükmünde olan mücedditlik vazifesini gören Risale-i Nur'u bu manada methetmeye çalışıyor. Kur'an'ı bir dava, sünneti bir dava, imani bir dava olan Risale-i Nur'u methetmesi kendisini methetmek anlamında bazıları tarafından anlaşılıyor. Oysa bununla hiçbir alakası yok. Benim şahsımı mübarek tanımayınız diyor. Benim sözümü benim sözümdür diye kabul etmeyiniz. Hemen kalbe alıp saklamayınız diyor. Onu akıl süzgecinden geçiriniz diyor. İstediğiniz gibi altın çıkarsa, güzel çıkarsa kalpte saklayınız diyor. Bakır çıkarsa arkasına gıybeti, bedduayı takın bana iade edin diyor mesela. Şimdi böyle bir Bediüzzaman.
Evet.
Mezarının bilinmesini istemeyecek kadar insanlardan kaçmaya çalışan bir Bediüzzaman böyle bir ifadeyi, böyle bir metin niye yapıyor? Burada da izahını bizzat kendisi yapıyor.
Dolayısıyla Üstad Hazretleri Kur'an'a ait olan bu eserin, imana hizmet eden böyle bir çalışmanın, böyle bir davanın dellallığını yapmakla kendisi o e, mübarek şey ifadeleri kullanırken aslında Kur'an-ı Kerim'i övüyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'in davasını burada methediyor ve insanlara onu gösteriyor. Ama Risale-i Nur, Risale-i Nur da oradan süzülen damlalar olduğu için oradaki medih doğrudan oraya geçiyor. Yoksa haşa kendimi ve hiçbir cihetle beğenmediğim nefsi emmaremi beğendirmek ve methetmek değildir. Hem Risale-i Nur zahiren benim eserim olmak haysiyetiyle sena etmiyorum. Zahiren onun sahibi kim? Benim. Belki yalnız Kur'an'ın bir tefsiri ve Kur'an'dan mülhem, Kur'an'dan ilham almış bir tercümanı hakikisi, hakiki bir tercümanı ve imanın hüccetleri ve dellalı olmak haysiyetiyle meziyetlerini beyan ediyorum. Hatta bir kısım risaleleri ihtiyarım haricinde yazdığım gibi, bir kısım risaleleri ihtiyarım haricinde yazdığım gibi Risale-i Nur'un ehemmiyetini zikretmekte ihtiyarsız hükmündeyim. Ki bazı eserleri üstadımız bir anda Cenab-ı Hak bir ruh haleti veriyor. Yaz kardeşim deyip başlıyor yazdırmaya. Daha önce düşünülmüş bir şey değil. Mesela onuncu söz böyle olmuş. Mesela onuncu sözü üstadımız yazmadan seneler evvel Nehu Bismillahirrahmanirrahim deyip duruyor. Daha yazamıyor.
Evet.
E yazamaması ilminden dolayı, noksaniyetinden dolayı değil. Çünkü bu bahis, bu bahis ne zaman yazılacaktı? Muhakemat dediğimiz alimlere, müfessirlere ellerinde bir reçete olsun diye, değil mi? Reçetetül ulema yazdığı, muhakematı yazdığı bir vakitte en son şey olarak ikinci esası yazacak. Haşre delil olsun, ispat olsun diye. Ve burada yazamıyor. Sonra üstadımız e, sürgün olarak gönderiliyor Bar- Barla'ya. Eğridir Gölü'nün kenarındayken ayet-i kerimeyi okuyor. Yaz kardeşim deyip başlıyor yazdırmaya.
Evet.
Bu Cenab-ı Hakk'ın tamiri ihsanı, ikramı, üstadımızın ihtiyarı karışmadan Cenab-ı Hakk'ın doğrudan doğruya asıl ihtiyacını bilen birisi olarak ona verdiği ilaçlar.
Evet. Muhakematın sonuyla onuncu söze gelene kadar herhangi bir taslak çalışması falan yok.
O da yok.
Oturup evet.
Tabii. Çok güzel. Yani dolayısıyla ilmi yerinde olduğu halde yazmaya niyet eden Bediüzzaman yazamıyor. Fakat daha sonra hiçbir böyle bir taslak olmadığı vakitte oturup yazması aynı bu ifadeyi şey yapıyor.
Hı hı.
Yani ne diyor? Hatta bir kısım risaleleri ihtiyarım haricinde yazdığım gibi Risale-i Nur'un ehemmiyetini zikretmekte ihtiyarsız hükmündeyim. İmam-ı Ali'nin radıyallahu anh Ayetül Kübra namını verdiği yedinci Şua Risalesini yazmakta çok zahmet çektiğime bir mükafatı acile ve bir alameti makbuliyet ve bir medarı teşvik olarak bu kerameti celcelutiye inayet-i ilahiye tarafından verildiğine şüphem kalmamış.
Tahdis-i nimet kabilinden bunu sekizinci şua olarak yazdım. Yoksa haşre dair mühim bir ayetin mucizeli olan bürhanlarını yazacaktım. Yani sekizinci şua olarak üstadımız arıyor kaleme.
Evet.
Ne yazacak? Haşre dair değil mi? Mühim bir ayet yazacaktı üstadımız. Fakat böyle bir şekilde e, ondan sonra Keramet-i Aleviye'yi anlatan bir eser haline dönüşüyor. Demek ki burada Risale-i Nur'u methetmekte asıl gayem e, hem Kur'an'ı methetmek hem de çoğu risaleler böyle yazıldığı gibi burada da ihtiyarsız bir şekilde buna sevk edildim diyor üstadımız.